Herkese merhabalar. Bir sonraki kitap çekilişimizde sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 2-3 hafta önce Isaac Newton Neden Okumalısın videosunda sizlere bir çekiliş yapacağımdan bahsetmiştim. Bugün sizlerle birlikte o çekilişi gerçekleştiriyor olacağız. Birkaç gün geciktim, kusura bakmayın. Sesimden de anlaşılacağı gibi biraz rahatsızım. Umarım en kısa sürede iyileşip sizlere daha fazla video çekme imkanım olur. Video çekilişine geçmeden önce şunu paylaşmak istiyorum. Bu çekilişe gerçekten çok ciddi bir katılım oldu. Çok teşekkür ederim katılan herkese. Sadece tek ricam, katılımcıların çoğunluğu sadece yorum yaparak katılmış. Eğer Neden Bu Kitap adlı web sitesine de platforma da kayıt olursanız çok sevinirim diyorum ve hemen hızlıca çekilişe geçiyorum. Evet, yine tekrardan bir yorum üzerinden çekiliş yapacak bir platformdan size şey yapıyorum. 30 tane yorum gelmiş. Bakalım. Evet. İlk kazananımız Papatya Papatya. Hikmet Anıl Öztekin'den Ne için Varsan Onun İçin Yaşa adlı kitabı önermiş. Çok teşekkür ederim. Ben buradaki yorumlardaki kitapların hepsini neden bu kitaba yükleyeceğim. Eğer okuduysanız kitapları muhakkak oraya girerek yorumda yapmayı unutmayın. Gelelim ikinci kazananımıza. Evet, Büşra Bulut. Fareler ve İnsanlar. Kendisine çok teşekkür ederim bu yorum için. Kendisi de ikinci kazananımız oldu. Şimdi bir tane de yedek aday belirleyeceğim bu kişilere ulaşamamak için. Ulaşamazsam diye. Evet, yedek adayımız da Sardunya 3 Çizgili Pijamalı Çocuk kitabını çok merak ediyorum demiş. Kendisine çok teşekkür ederim. Kendisine yedek olarak şu anda tutuyorum. Ben yorumlar üzerinden size ulaşıp bir mail paylaşacağım. Bu mail üzerinden bana ulaşırsanız size videodaki istediğiniz kitabı seçme imkanı sunuyor olacağım. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ olun. Bir sonraki kitap videosunda görüşene kadar sağlıcakla kalın. İyi günler.